Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün tekrar iki yüz kırk dokuz milyon tekeller serisindeyiz. Şimdiye kadar yargı dağıtıyorduk. İnanın hiç videoya çekme gibi bir şeyim olmadı. Aklıma gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Haho, bunu alsam gerek yok. Çek lan bir on üç. Oy, okey çektim. Yemin ediyorum okey çektim. Yapıştır yapıştır yapıştır. Lan ne zaman videoya geçsem hep şey taş çekiyorum. <laughs> İşime yarayan taş çekiyorum. Evet arkadaşlar, her akşam TikTok'ta saat onda yayındayız. Haberiniz olsun, hepinizi bekliyorum. Ekrem Taşar yazarak ulaşabilirsiniz TikTok profilimize. Ayrıyeten YouTube kanalımız da var. YouTube kanalı da aynı şekilde Ekrem Taşar yazarak ulaşabilirsiniz. Oraya da mümkün oldukça videolar atmaya çalışıyorum. Bizleri takip ederseniz, videolarımıza beğeni atmayı unutmazsanız çok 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 güzel olur. Size zahmet. Bunu da alabilirsek efsane olur. Yani bir zahmet yüz altmış sayı açmışız. yüz altmış yedi sayı açmışız. Haho diyoruz. Leha diyoruz. Pompake diyoruz baba. Güm. dokuz yüz otuz altı milyon dolar avro sterlin tek başımıza kazandık. Kaç olduk? altı dört yüz olduk. Maşallah maşallah, nazar değmesin. Nazar değmesin. Evet arkadaşlar, tekrardan Top yirmi beşe yavaş yavaş adım atıyoruz. Hadi bakalım. Sıçtık, el yok. Siyah altı mıymış? Okey, tüh. Ben de dedim belki kırmızı altıdır. <laughs> Ağlamak istiyorum. Onlar per değil miydi lan? Yok, ben yanlış görmüşüm. Şimdi şu da şöyle. Başka bir şey yok. Hadi bakalım. Her taşımızı takipçilerimiz için çekeceğiz. Ekrem Taşar ailesi için çekeceğiz. Aslında taşlarımız güzel ama o sayıyı bulana kadar kitlerler mi bilmiyorum derken çok güzel bir taş yakaladık. yetmiş beş. Ne açarız? Mavi sekiz, mavi on bir, sarı dokuz. Hepsine şu an elimiz açıyor baba. Leha.
Yok mu direkt o taşı çekmemiz? Hop. Ah be. Rengine tükürdüm. Bari siyah olsaydım. Çektik de tutmadı vallahi arkadaşlar. Tutsaydı iyi olurdu. Bence tutacak bu defa, hissediyorum. Büyük hissediyorum. Hop. Yani yine tutmadı gibi bir şey ama neyse. Ya biri açar şimdi ya. yüz, yüz on, yüz on yedi bile açsa daha elimiz açmaz artık. Hala kimse açamadı. <laughs> Son taşa kaldık. Hadi sistem. Bir sekizli. Bir dokuzluya da el açıyor. Kırmızı beşe kurtarmıyor. Kırmızı beşe kurtarıyor mu? Yok. Bir sekiz, bir dokuz, bir on, mavi on bir. Hadi lan. Oy çektim. Yemin ediyorum çektim. Lan vallahi çektim. Lan en, en nereden nereye geldi? Bakalım ne olacak. Sanki Memo abi'de el var gibi. Ha tüh, açtı. Vallahi açtı. Ey dokunmayın çok fenayım. Baykuş tünemiş binayım. Ulan kunda sistem. Neyse en azından eli açtık ya, ona bakalım. Ah be. Hmm, aldık yemin ediyorum üç sayılı aldık yine lan, ne oluyor? Oha lan. Yemin ediyorum üç sayılı aldık yine lan. Ben dedim kesin oyunu kaybettik ha, yemin ediyorum. <laughs> Baba Leha. Bugün bizim günümüz. Bugün Ekrem Taşar'ın günü. Bak iki milyar yedi yüz pardon üç milyar yedi yüz milyon çipimiz vardı. Dur dedim bir iki oyun deneyeyim bakalım. Bir iki oyun denedim. Deli gibi eller verdi sistem ya. Oy gene güzel bir el var gibi. Dur bakalım. Şunu da şuraya getir. Şu sarı sekizdi okey. Üçlü bir işimize yaramıyor. Üçlü çok güçlü. Ne atacağız? Şu kırmızı biri bir atalım bakalım.
Abi adam açarı atarsa alırım, hiç bekletmem. Aha açtı. Vallahi açtıysa sıkıntı. Yüksek açar diye tahmin ediyorum ama ha, çift açtı. Şu taşımız boş. Şu taşımız da boş. Kaya da açtı. Sarı dört ölü tüh. Sarı dörtüne tüküreyim. Çok da bir şey açmadı aslında ama. <clears throat> Hadi bakalım Eko çek. doksan dokuz yüz yap. Of, açarı çektik. Peki bir şey diyeceğim. Yok mu benim de açmam şu, şu taşım işlek, şu işlek, şu işlek. Hı? İşlekleri yapar diye korkuyorum ama neyse. Mavi dörtlü işledi tüh. Aslında siyah on iki on üç işlek. Onlar da gidiyor. Abi bu defa bu taşı alırım, kaçırmam. Şunu da işledik mi? <clears throat> Şu kırmızı onluyu da attık mı okeyimiz de sağlam zaten. Haho diyoruz, leha diyoruz, pompake diyoruz. Hadi bakalım. <coughs> Çift okeyler yerde. Ama büyük taşlar piyasada yok. on birler ölü. iki, dört, beş, altı tane on birli çıkmış. Hadi bakalım. At lan bir iki İbrahim. beş attı. Kırmızı onlu çektik. İşlesem mi acaba? Şunu şöyle işle. Şu siyah ikiyi de salla gitsin.
Şu an çok heyecanlıyım. Bu oyunu kazanırsak galiba top yirmi beşe giriyoruz. Ha vallahi bit. <clears throat> Yemin ediyorum adam bizim biteri attı. Baba ne diyoruz? Lehe diyoruz. Pompake diyoruz. Parçalıyoruz kebaba. Leha. Abi kaç oyundur bu masadayım. Gerçekten hiçbir oyun kaybetmedim. Ama galiba bunu kaybettik. Bu defa el yok. Üçleri de per yaparsak. O dur lan, siyah beş, altı, yedi, sekiz de varmış. Pardon. Yo yo yo, güzel güzel güzel, taşlarımız güzel. <clears throat> Elimiz de iyi. Hop. Tabi çektik. Ama çok sıkıntılı yerden çektik ya. Bir nevi tüm benzerleri bozdu elin. Ama güzel, en azından çektik. Kaç olduk? yedi milyar olduk. Of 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 of. Çek açarı. İyi, bir benzer daha yakaladık. O da iyi. En azından kötü değil. Hala ihtimalimiz var. Şu taşların hepsi benzer taşlarımız. <clears throat> Ne çeksek açar? Bir beşliği açar, sekizliği açar, dokuzluğu açar, onluyu açar. Bir aç bakalım ne açacaksın. <clears throat> yüz iki açtı. Senin ben açacağın ele tüküreyim. Senin ben altınına tüküreyim. Tüh.
Okey, nereye vermiş bu ya? dokuzlara. Diğerini de kırmızı dokuza vermiş. Kırmızı dokuz biri şurada. Tamam. Aslında açar yakalasaydık güzel olurdu ya. Direkt açardım. Okey de tutardım elde ama. Kaya açtı. Kitlemezse masaya iyidir ya. Okey çok sıkıntılı yere vermiş adam. Aslında sarı sekiz dokuz da gidiyor. Baksana abi, çok güzel işleklerimiz var ya. Hani şu mavi altıyı yakalasak el tek gibi bir şey. Aynen teke düşüyoruz. <clears throat> Hadi canım. Kitledi valla. Da kendi eline işlek attı. Ker. Vallahi ker. Lan da şöyle taş çekemedim ya. Ah be, var ya yak- bak şu taşı bir tur erken atsa var ya, yüz beş anasını satayım ya. Vallahi yüz beş. Ta. Sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Tekrardan en kısa zamanda yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.